Değerli öğrenciler merhaba. 4. sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Bir miktar cevizin 16 dördünü yedik. 16'da 8'ini sattık. Cevizlerin kaçta kaçı kaldı? Önce bir cevizlerin tamamını gösteren şekil çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16'da 4'ünü ne yaptık? Yedik. 1, 2, 3, 4. 16'dan da 4'ünü yedik. 16'da 8'ini de sattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bizden şurayı soruyor. Cevizlerin kaçta kaçı kaldı? Kaçta kaçı kaldı? 16 bölümdü burası. 1, 2, 3, 4'ü kaldı. 16'da 4'ü kaldı. Cevabını nasıl bulduğumuzu yapacağız şimdi. Burası 16'da 4'ü yedik kısmı. 16'da 8 olan kısımda sattık kısmı. Burası da kalan kısım diyelim. Şurası da kalan. Bunu bulmak için önce yenilen miktarı bulacağız. Yenilen ve satılan miktarı bulacağız. Şunu gösterelim. Kaça böldük bunu? 16 eş parçaya. O zaman tamamı neydi? 16'da 6. 16. 16 bölü 16. Bu burada kalsın. Hemen biz diğer işlemlerimizi yapalım. 16'da 4'ünü yemiştik. 16'da 8'ini de satmıştık. 16'da 8'ini satmıştık. Acaba azalan miktar toplam ne kadar? Topluyoruz. Her zamanki gibi ortak paydayı yazdık. Payları topluyoruz. 8, 4 daha 12. Şuradan şuraya kadar olan kısım 16'da 16'da 12 olan kısım. Hepsi neydi? 16'da 16 idi. O zaman yenen ve satılan 16'da 12'yi çıkaralım. 16'da 12'yi çıkaralım. Sorumuzun cevabını bulalım. Yani cevizlerin kaçta kaçı kaldı? Ortak paydamızı yazdık. 16. 16'dan 12 çıktı. 4 kaldı. Ne kadarı kalmış? 1, 2, 3, 4. 16'da 4'ü kaldı.